Herkese merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte Game Guardian nasıl kullanırız full detaylı onu göstereceğim. Öncelikle geçelim, bir tane Game Guardian lazım size. Ben de böyle bir tane var, bunu kullanacağım. Bu arada şunu unutmayın. Game Guardian önemli değil. Mo ben bu sadece modlanmış. Tabi modlanmalar önemli değil. Normal Game Guardian'da da aynı. B S boş şeye girin. Ya, ya bir tane oyuna girin. Tamam. Şimdi bekleyin, sesini kapatayım ya. Bu arada kusura bakmayın, kayıt biraz kasıyor. Yapacak bir şey yok. Tamamdır. Şimdi buradan geliyorum, play name. Buna ya of, illa buraya dolduracağız ya. Buraya geçelim, es geçelim. Tamam, buraya geldik. Bekleyin, bir tane açalım. Para gelsin çünkü yoksa yapamayız. Şimdiki emz geldi. Ya abi karaktere verme verme. Altı elmas falan. Tamam, otuz yedi şey var bakın. Altın. Aramaya ne giriyorsunuz Game Guardian? Root olmalı cihazda. Buradan B S Box'ımı seçiyorum. Aşağıdan şuna basıp B'yi aktifleştiriyorum ve arama yerine otuz yedi yazarak buradan out yapıyorum. Pardon da şeyini bilmiyorum yani ben bunun ya işte onunu bilmiyorum. Buradan bunu bulun. Ben olsun hemen geliyorum. Ve buldu dostlar. Bir sürü buldu. Bekleyin. Bakın burada hiçbir şey yapmayın. Bir tane daha kutu açın. Paranın ya artıp ya da azalması önemli şu an bizim için. Ya gelme abi, gelme gelme. Tamam, boş verin. Tamam, altmış dokuz oldu. Arama yerine giriyorum. altmış dokuz. Altta yeni arama ve ara var. Şurada. Bir de burada. Araya basın. Yeni arama yaparsanız sıfırdan altmış dokuz ara. Biz ara yapıyoruz. Şu an otuz yedi sayısının artanı ve azalını arıyoruz şu an. Ve bakın buradan çok basit. üç tane Dword var. Bunlardan biri gerçek, onu bulacağız. Bir tane daha kutu açıyorum dostlar. Orijinalini çatmak için. Şimdi bu kez para yüz otuz dokuz oldu. Bir daha arıyoruz. yüz otuz dokuz diye bir tane daha arama yapıyoruz. Bekleyin. Heh, tamam. Şu an iki tane Dword sayısı var. En üsttekine basıyorum. dokuz yüz doksan dokuz yapıyorum. Ha, orijinali buysa kutu açınca para verecek bize. Gördüğünüz gibi. Yukarıdaki elmas sayısına baktınız. Bakın. Yukarıdaki altın sayısına bakın, artış yaptı. Şimdi bir daha aynısını elması yapalım dostlar. otuz iki yeni arama diyorum. Bakın hemen bunu buldu. Garip.
Tabi bunların hepsi aynı. Şimdi ben kısacası mantık böyle. Bir tane sayı yapıyorsunuz. Artan azalanı artırıp veya azaltıyorsunuz sayıyı. Böyle sadece dword olana kadar buluyorsunuz onu, tamam mı? Bulduktan sonra da editleyerek istediğiniz sayıyı çekin oraya. Ve bir milyon tane buldu otuz ikiden. Şimdi free açıyorum. Elmas gelsin. Karakter vermem, oraya elmas ver. Adam. kırk dokuz diyor buradan. kırk dokuza geliyorum. kırk dokuz ara diyorum. Ve bu kez az bir şey buldu. Yani tamamdır. Tabi yine istediğimiz sonuç bu değil bizim. Bir daha açıyoruz, dört yazdı, karakter veriyor. Abi verme, of, delireceğim ya. on sekiz. altmış yedi yazıyoruz bu kez. altmış yedi ara. Şimdi yine en üsttekine basıyorum. dokuz yüz doksan dokuz yapıyorum burayı da. Bakın. Arkadaşlar ki bu değilmiş. Pardon. Şurada bir tane daha Dword var. Şimdi sorabilirsiniz, Dword oldu nereden anlıyorsun dostlar? Burada bakın sağda çöp kutusu gibi bir şey. Üst sonunda J, H ve D yazıyor. Ve doğruyu yapmışık dostlar. Şimdi nasıl anladım diyorsanız bildiğiniz gibi altmış yedi elmas vardı ve bu seksen elmaslık olduğu için açtık. Yukarıda zaten anlıyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Neyse bugünlük bu kadardı dostlar. İnşallah yani anlamışsınızdır. Nasıl Game Guardian kullanılır, nasıl yapılır. Neyse bu kadardı, görüşürüz.